Okullar açılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi oluşabilecek olumsuzluklara karşı bir dizi önlem aldı.
Tıkanan trafikte, aksayan noktalarda hazır bekleyen ekiplerimizi de kurguladığımızı, hızlıca çözüm üretmek adına onları görevlendirdiğimizi ifade etmek istiyoruz.
Okulların açılacağı ilk gün sabah 6 ila öğlen 2 saatleri arasında tüm toplu ulaşım araçları ücretsiz sefer yapacak.
Veli olarak bana çok iyi gelir çünkü ücret ödemeden torunumu okula gönderirim. Evet, benim için iyi olur babaanne olarak.
İyi olur, bedava gideriz.
Baban verdiği harçlık cebinde kalır.
İETT velilerin ve öğrencilerin rahat ulaşımı için seferlerine yaklaşık 2000 araç daha ekledi.
Metro İstanbul'un 232 tane ilave sefer koyduğunu ve bu seferlerle yaklaşık 500 bin yolcuyu ayrıca taşıyacağımızı bildirmek istiyoruz.
Kullananlar için güzel bir avantaj.
Bu okulların açılmasıyla 16 bin adet okul servisi yollarda yer alacak. 300 bin öğrencimiz de bu okul servislerini kullanır olacaklar.
Okul servis araçları İspark'ın okul çevrelerinde bulunan otoparklarından tüm gün boyunca ücretsiz faydalanabilecek. Aynı zamanda arabalı vapurlarda 2 gün boyunca öncelik tanınacak.
Şoförlerin kafası rahat olur, servisçilerin kafası rahat olur. En azından park sorunu yaşamaz. Öğrenciler için de rahat olur.
16 milyon için çalışıyoruz.